I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Hepinize selam dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 online klan kurmaya bakacağız. Arkadaşlar ben bunu niye bu videoyu çekmek istedim? Söyleyeyim. YouTube'da ben de kurmak istiyordum ve baya şey yoktu, yani böyle 5 yıl falan önce vardı. Böyle çok da net anlatmamışlar kurmayı GTA 5'i. O yüzden ben de dedim ki bir şöyle net bir anlatım yapayım. Ve hem siz de kurabilir, ben de kurabileyim diye. Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Şimdi öncelikle hemen bir gibi tarayıcıyı açıyorsunuz. Bir dakika. Şimdi ondan sonra Social Club'a giriş yapıyorsunuz. Bakın şu. Yani şuna gireceğiniz. Ben girdim burada. Hatta iyi burada da gireyim. Giriyorsunuz. Şeyiniz yoksa neydi o ya, unuttum. Giriş yapmadıysanız giriş yapmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Benim bir klanım var. Ama sizin için tek açacağım. Hatta şöyle geri geleyim. Heh. Geri. Heh. Buraya geldiniz. Tamam, böyle bir attı size. Buradan bakın. Clave şey var. Yani şu. Clave. Tıklıyorsunuz. Ne Clave? Arkadaşlar tıkladığınız zaman burada böyle gelmiyor. Ben şimdi klanımı sileceğim. Tekrar sizlerle birlikte yapacağım. Şu şekilde olay geliyor bakın. Burada Create he, yani klan kur ya da bir klana katıl var. Biz klan kuracağız. Tıklıyorum. Şimdi buraya klanımızın ismini giriyoruz. Yani ismi, aynen ismi. Burada hani bu ismimizin yanında gözüken var mesela Türk. Onun gibi söylüyorum. Yani bu 4 harfli olmak zorunda bu arada, onu da söyleyeyim. Yani şart. Bunu 3 mü 3 yaparsanız kabul etmiyor. Onu söyleyeyim. Bu da klan nasıl biliyorsunuz mu? Bu da ne rengi onu da söyleyeyim. Neydi ya? Heh. Arkadaşlar bu ne rengi? Söylüyorum. Şöyle göstereyim hatta. Discord'dan örnek vereceğim. Discord'dan örnek vereyim, tamam mı size? Şimdi. Mesela şunu bir kapatayım. Bir dakika. Yani neyse şöyle anlatayım. Neydi o? Böyle bunun rengi, yani şuradaki bak karelerden bunun içindeki renk olacak. Anlatamadım. Ben turkuaz mı yapsam, sarı yapacağım ben.
Şöyle. Heh. Tamam. Şu ne? Event şunu açın. Bu ne oluyor? Sizin arkadaşınızı davet ettiğiniz oluyor. Yani davet ettiğiniz olay oluyor. Yani siz davet etmezseniz gelemez. Tamam. Buradan sağa gidiyorum. Bakın. Burada kutucuk var. Bu kutuya tıklıyorum. Bu ne? Böyle hazır simge. Yani klan simgesi. Bunu hazır alabilirsiniz. Ben hazır almayı tercih ederim. Burada ne düşüyor biliyor musunuz mu? Yine şunun gibi şurada bir yerde yazıyor da. Klanını kurunca göstereceğim onu. Burada ne yazıyor? Mesela bizde olan kazanır gibi. Ama burada bunu yazınca I, yani Türkçe harf kabul etmiyor. Yani I'dır, U'dur, Ö'dür kabul etmiyor. Yani mesela kazanir yazmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Aşağı gidiyorum. Ya bunu da söyleyeyim. Bu ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Şöyle göstereyim hatta, bunu sileyim, yeni yapayım. Bu şey oluyor arkadaşlar, neydi o? Heh. 1 ile 10 arasındaki yani rank olarak giren, yani klana giren bunun ismi oluyor. Yeni örnek veriyorum. Mesela 11 ile 20 arası. Yani bir vol gibi bir şey veriyorsunuz sonra. Anladınız mı? Onun gibi. Neyse, çok uzatmıyorum. Bu da yani klan hareketi. Hareket. Ben bunu seçiyorum. Altta save this clave. Tıklıyoruz. Ne oldu? Ha, fail de geldi. İşte burada şöyle bir not çıkıyor. Buradan no teşekkürler ya da yes. Yes'e tıklıyorum. Tıklıyorsunuz. Ve size böyle bir yere atıyor. Şimdi ben buraya çok kurcalamak istemem. Bazen kurcalamam kötü oluyor. Ya bu şekilde atıyor sizi buraya. Tamam mı? Ondan sonra sizin olup olmadığını nereden anlayacaksınız şimdi? Buradan yine make crew giriyorsunuz. Bakın geldi. Gördünüz mü bak. Ha dedim ya şu olayda mesela buraya tıkladınız bak. Edit bak. Şurada yazıyor bak. Ben yazdım ya, bizde olan Kadenir. Bu. Gördüğünüz gibi. Bu da şu arka planda. O renk yaptım ya. Renk de buydu. Görmüş olduğunuz gibi. Peki arkadaşlarınızı nasıl davet edeceksiniz? Bunu da göstereceğim bu video içinde. Hemen gösteriyorum. Şimdi. Neredeydi o? Yok. Bir dakika.
Ha, bulmam lazım onu. Ben klana giriyoruz yine aynı şekilde. Buraya geldik. Klanımız geliyor burada. Klanın simgesini tıklamışız, o da olur. Tamam, buraya tıkladık. Burada şuna event'e tıklıyoruz. Burada sizin arkadaşlarınız geliyor ve buradan mesela ben şu arkadaşımı atmak istiyorum. Send attım bak. Event send. Gördünüz mü? Yani böyle kolay. Yani çok bir şey detaya girebildiğim kadar girdim. Yani elimden gelince anlattım. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde klan açabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bu arada oyuna girip onu da göstereceğim. Neydi? Klan açtık ama benim klanım gözükmüyor. Yani klanıma giremiyorum. Onu da yapmayı göstereceğim. Oyun ben şimdi GTA'yı açayım. Hatta bu açılırken duraklatacağım. Çok uzun sürüyor çünkü. GTA Online'a ben girip geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, GTA 5 görmüş olduğunuz gibi açıldı. Neyse hemen nasıl açacağınızı göstereceğim. Şimdi şöyle haritayı açıyoruz. Ondan sonra online tıklıyoruz. Buraya bakın, burada Clave bu. Tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi Make Clave Kunduz 12, ona tıklıyorum. Tıklıyorum. Evet, sizi şeye atma ihtimali var, onu söyleyeyim. Neydi o? Sizi şeye atabilir bu oyuncu başlatma yerine ama %90 atmayacak. Bakın aynen bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta şöyle de göstereyim. Bakın. Yaptığım gibi. Neyse arkadaşlar, umarım videomuz yararlı olmuştur. İnşallah yani yapabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Kendinize bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.